Hı.
Günaydın. Gidiyoruz. Bugün Nasrettin Hoca gibi geri geri gidiyoruz. Yine Likapa'dayız. E, toplayacağız. Bugün hatta kargolar falan da var. Onları da e, çekeriz. Ben şimdi sabah bir çıktım. Geldim. Ön soğutmaya koydum. Şimdi tekrar gidiyoruz. Ben e, ne aklıma geldi ya sabah?
Ne geldi?
Sen bu kast sisteminden bahsettin ya.
Evet.
Ben onu düşündüm bayağı. Yani aslında tabii farkındaydık ama yani böyle bir sistem olarak bu kadar keskin şekilde işlediğinin farkında değilmiş. Ne düşünüyorsun?
Valla bence burada Hindistan'dan beter bir kast sistemi var. Yani aslında bu mesela Hindistan'da işte bunu herkes biliyor, kast sistemi var. Ben bu seviyedeyim, sen bu seviyedesin ama Türkiye'de de aynısı yok mu işte? Ben kızımı doktora olursa veririm, işte çobana kız verilmez, işte onunla sohbet edilmez. Ya bu kast sistemi değil de ne abi?
Evet, doğru. Birebir öyle ve çok keskin.
Çok keskin yani, aşırı yani böyle insanlar böyle işte zenginleştiği zaman çevresi de bir anda değişmeye başlıyor. Zengin insanlarla dolmaya başlıyor. Fakirleşti mi çevresi de fakirleşiyor. Artık zenginler onu onunla konuşmamaya başlıyor. Ya da işte üniversitelerde bir bakıyorsun tıpçılar böyle kendi dünyalarını kurmuşlar. İşte tıp e, partileri, bilmem işte tıp toplantıları. Adamlar böyle kendilerini başka bir şeyde yapıyorlar. Yani bu sadece tıp için geçerli değil. Sadece örnek vermek istedim. Ya bu bu şekilde yani, ya da müzisyenlerin bir araya işte gelmesi, müzikten anlamayan kimseyi yanlarına almamaları. Hani bu şey olabilir, insanlar şey diyebilir. O aslında öyle değil. Hani kendi kafalarında olan insanlar alıyorlar. Bence öyle değil. Bence bu da bir kast sisteminin bir parçası. Ama bunu en çok evlilikte görüyoruz Türkiye'de. Yani düşünsene, evleneceksin. Diyor ki işte ee, ne yapıyorsun? Diyorsun üniversite okudum. Ya asla kimse ne okuduğunu sormuyor. dört yıllık mı?
Hmm.
iki yıllık mı? Ya bu önemli bir şey değil ki. Öyle bölümler var ki iki yıllıkta. Yani dört yıllık bölümlerde öyle şeyler yok. Çünkü herkes bu psikolojiyle dört yıllık bölümlere koşuyor. İşte aman dersem iki yıllık bölüm kimse beni şey yapmaz. Bu şekilde yani. Şimdi misal garsonluk. Garsonlar nereden baksan bir doktorla aynı parayı kazanıyorlar. Ama toplum içinde ben garsonum dese hiçbir şeyi yok. Ee, hiçbir ağırlığı yok. Ama bilmiyor ki o çok fazla para kazanıyor. Yani artık insanların gözünde bu şekilde bir oluşum oluşmaya başlamış. Yani biz biz ne kadar kabullenmesek de, yani bu videoyu izleyen insanlar da bu sadece işte kültürel bir şey. Herkes çocuklarının iyiliğini istiyor kafasıyla yaklaşsa bile değil bence. Çok daha hard bir şekilde bir e, şey var. Kast sistemi var Türkiye'de.
Çok güzel özetledin Arzu.
Evet, davul bile dengi dengine çalar muhabbeti ya.
Tabii yani.
Yani e, öyle değil ha. Yaş konusunda da var. Yani ben şimdi mesela böyle işte Isparta'da biliyorsun daha benden böyle on yaş on beş yaş e, gençlerle genelde bir müzik üzerinden muhabbetim var ya. Şeyi fark ettim. Mesela benim yaştaşlarım diyor ki ya onlar da çok genç. E yani hani sonradan fark ettim ki şey diyor yani hani sen niye onlarla takılıyorsun diyor aslında.
Gel yaşlılarla takıl ha.
Evet.
Yaşlı ol.
Yaşlılarla da değil, yaş grubunla. Abi ne alakası var ya? Ya bunu ben böyle düşünmemişim. Bunu ben birkaç gün daha biraz daha derinlemesine düşünmek istiyorum. Eminim içinden çok daha fazla şeyler çıkacak. Ee, aslında hiç gerek yok değil mi?
İşte diyemezsin abi. Yani bana da şu an şey geliyor. Sen şu an işte e, böyle gerçekten işi olan bir insanla mı evlenmek istersin yoksa hiçbir işi yok falan. Hiçbir vasfı yok. Öyle mi evlenmek istersin? Yani artık bizim de içimize ya belki sen değil sen şey yapmazsın ama bilmiyorum hani ben böyle kendi açımdan düşünüyorum.
Ben mi?
Eşimin çalışan bir insan olmasını isterim. Yani evde oturup işte çocuklara bakacak, televizyon izleyecek, temizlik yapacak. Ben asla öyle bir eşi istemem. Ya o da benim gibi. Yani olay şey değil, para kazanmak değil yani. O da çabalayacak. O da bir şeyler yapacak. Yani sırf benimle evlendi diye köle olacak diye bir şey yok ki. Ya biz niye insanları köle yapıyoruz ki evde?
Hmm.
Ya eski, eskiden şey vardı abi misal.
Ya okey. Hmm.
Kadınlar tarlaya gönderirdi. İşte erkekler işte başka şeyler yapardı. E şimdi kadınlar evde kalıyor. Yine çocuklara bakıyorlar. Misal hani bizi en büyük ablamız büyüttü. Yani bu doğuda böyle aslında. Yani ilk doğan kız artık annedir. Gerek anne artık böyle kuluçka gibi üretir, kıza verir.
Evet.
Üretir, kıza verir. E sonra ne olur? Kız da ona göre pişer. Ve hani böyle bir sistemin bir parçası olmak istemez. Çok aykırı olur. Yani neden böyle diye sormaya başlar kendi kendine.
O zaman kafamda şöyle bir çözümleme yapıyorum. Yani mevcut sistem bu. Bunun biz genelde hep böyle sistemin çevresinde, yörüngesinde dolanan insanlarız ya. Bunu da hedefliyoruz aslında. Onun da yörüngesinde dolanmak gerekiyor. Evlenmeyeceksin o zaman. Evet, evlenmek e, kurumsal bir şey. Yani o mevcut düzen içerisinde daha da çekirdeğe gömülürsün. Yani yörüngeden aslında dışarıdan seyretme algını kapatır. Böyle gömülüp dar bir bakış açısına neden olur. Hele böyle keskin kast sistemi olan bir yerde sadece e, kendi sınıfında gördüğün için evleniyorsan aslında evliliğin mantığına çok e, aykırı bir durum. Yani bir arkadaşlık için değil de yine bak özne sen değilsin. Toplum gözünde ne şekilde gözükeceğine göre evleniyorsun.
Ya tabii ki abi. Misal iş adamısın gidip normal biriyle evlenmiyorsun. Kimle? İşte bilmem başka bir iş adamının kızıyla.
Hani tekrar statünü korumak için ya da bir üst seviye statüye çıkmak için. Yani bak statüler var. Gerçekten var. Yani köydeki bir insan ile şehirdeki bir insan arasında ikisi de normal bir hayat yaşasa bile bir statü farkı var değil mi? Bir kast sisteminin aslında o yapısının bir parçasılar.
Hı hı.
Yani mesela en dipte kimler vardır? Şöyle düşüneyim işte ne bileyim. Şu anki işte mülteciler. Şu an Türkiye'deki kast sisteminin en, en altında onlar var değil mi? Kimsenin yapmak istemediği işleri yapıyorlar. Yani bizim Türkiye'den yurt dışına giden insanlar da aslında oradaki işte Almanların, işte bilmem Fransızların yapmak istemediği işleri yapıyorlar. Yani siz şey mi zannediyorsunuz? İnsanlar buradan çıkıp gidip işte Almanya'da e, işte bilmem tekstil fabrikaları mı kuruyor ya da farklı şeyler mi yapıyor? Tamam yapanlar var ama bunu böyle genellemeye vurduğun zaman aslında burada giden insanların oradaki insanların yapmak istemediği işleri yapıyorlar.
Ben bunu biraz daha böyle e, tarihte geriye götürdüğümde şöyle bir şey geldi aklıma. E, evlilik üzerinden yani Avrupa'daki krallıklar e, da mesela e, bir bir arasındaki ilişkiler kız alıp kız verme üzerindedir ya genellikle.
Evet.
Yani bu işte bizim Osmanlı'da da vardı ama Avrupa'da çok daha keskindi. Aslında tepeden e, bir kast sistemiyle bir çıkar ilişkisi üzerine kurulu bir sistemle bir evlilik modellenmiş tarih boyu. Biz de onun bir minyatürünü yapıyoruz sanki. İşte diyelim ki burada birisi evlenecek, işte onun çok çaylığı var. Veya işte onunla evlenirsem statü sahibi olacağım. Evet ya, gerçekten mış gibi e, yaşama durumu var. Ama nedenini bilmiyorum ya. Bak biz yaşamıyoruz ve hiç de bir şey olmuyor abi.
İşte abi yani dediğim gibi <clears throat> görünmez bir kast sistemi var. Biz ne kadar eleştirsek de ne kadar hayır desek de var.
Var.
Maalesef ki var. Yani bunun sence başlıca nedeni ne?
Ya çok tarihsel bir şey olduğunu düşünüyorum ya. Sence ne?
Ekonomi. Yani bir insan düşünsene yani şu an senin refahın yerinde eşin doktor olsa ne yazar işte ne bileyim başka bir iş yapsa ne yazar.
Hmm. Okey.
Sonuçta sen orada şey düşünmezsin ki ya hayat kaygısı aslında kast sistemini yaratıyor. Kız diyor ki tamam şimdi ben buna aşığım da aşk karın doyurmuyor ki. Hani ben rahat bir hayat istiyorum işte ne bileyim altımda arabam olsun, evim olsun, kira derdim olmasın. Bu yüzden yapıyorlar ama düşünsene herkesin işte evi var, arabası var işte yani refah seviyesi yüksek diyelim ev arabası olarak düşünmek düşünmeyelim de. O zaman ne yapar? Sevdiği insana kavuşur. Ama artık mecburiyet gibi bir şey olmuş yani ya zengin olacak ya olmayacak. Yani ben de kendi kardeşlerime diyorum yani tercihiniz birinci tercihiniz zengin olması. Ben diyorum bunu yani. Ne kadar eleştirsem de maalesef böyle yani. Bunu böyle yapmak zorundayız. Kast sistemini biz mi yarattık yoksa kast sistemi mi bizi yarattı?
Yani tartışılır ama bana kalırsa biz kast sistemini yarattık. Yani o ekonomik durum bizi şey yaptı. Yani Avrupa'da bence bu kadar ya da böyle refahı yüksek olan ülkelerde yine vardır. Eminim ki vardır ama bu seviye olduğunu düşünmüyorum ben.
Sen eski kafalı bir insansın ha.
Ya tabii.
Bilmiyorum ya, o e, yörüngeye yerleşmek, yani bir çekirdekte merkezde olan biten bir şey var, sistemin merkezi. Bunun böyle yörüngesinde dolanınca aslında uzaktan da görüyorsun ya. İnsanlar orada tuhaf tuhaf bir şeyler yapıyorlar. Sen yörüngeden seyrediyorsun. Buradan diyorsun ki ya niye böyle yapıyorsunuz? Ama e, onu çekirdekten görürsen, yani çekirdekten karşındaki de bakır, bakarsan bu sefer kafan da öyle kalıyor. Herhalde yörüngeye çıkmak lazım ya.
Bilmiyorum. <laughs> Dediğim gibi abi yani çok hard kapitalizm gibi kaplumbağalarla var yani.
<laughs>
Ya o çok de- değişik, iğrenç bir sistem yani.
Evet. Hmm. Ama bizim sistemimiz iyi.
Yani yok ya.
Ekonomi iyi.
İyi tabii ya ekonomi biz bize ne ya?
Aynen öyle. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bu arada gerçekten bana ne ya?
Aynen.
Ya ben öyle bir hayat yaşıyorum ya.
Bir ay önce böyle sürekli dertleri düşünüyorum işte. Bu geldik, bu böyle fiyatlandı, bu böyle oldu. Onu düşünmekten kendi işimi yapamıyordum.
Evet.
Gerçekten bu yani sen de görüyordun yani.
Evet. Hı hı.
Artık böyle sabah kalkıyorum tüm haber bültenlerini hepsini izliyorum ama. Ne olmuş, ne bitmiş, kim kimi öldürmüş, kim ne yapmış, hangi parti ne yapmış. Sonra böyle baktım ki abi biz boşuna konuşuyoruz ya burada.
Hı hı.
Gerçekten boşuna konuşuyoruz.
Evet.
Yani sadece kendimizi oyalıyoruz aslında. Yani birinin kazanıp kazanmaması aslında bizim açımızdan hiçbir şey değiştirmiyor.
Kesinlikle.
Sadece işte şey gibi. Şimdi mesela Galatasaray şampiyon oldu. Ne oldu? Senin için ne değişti? Hani takımı tutmak dışında hani.
Hı hı.
Ne oldu? Hayatında bir şey mi oldu yani? Galatasaray kazandı diye refahın mı arttı? Şey mi oldu? Hayır yani bu takım tutmayla ilgili değil yani. İnsanlar diyecek ki takım tutuyorum, mutlu oluyorum. Hayır ben o açıdan bakmıyorum yani. Bir şey özetlemeye çalışıyorum. Yani Galatasaray şampiyon oldu. Benim cebime para mı girdi? Ne oldu?
Bu arada istenen de bu, biliyor musun? Yani senin onu konuşman. Çünkü e, aslında görünür olmak önemlidir ya. Yani reklamın da iyisi kötüsü olmaz. Olumlu veya olumsuz. Sen e, o sistemi konuşursan aslında ona hizmet etmiş olursun. Yani sürekli olarak eleştirirsen yine o sisteme e, aslında hitap etmiş, onun istediği şey olmuş olursun. O yüzden abi çıkıp esnemek lazım ya. Yani hadi oradan falan kibarca diyeceğim deyip e, sen kendi yoluna devam edersen o zaman o sistem erimeye başlıyor. Ama ben dikkat ediyorum. İşte farkındaysan böyle bir ortamlarda da sürekli işte böyle siyaset vesaire Yüzeysel anlamda yani sadece eleştiri veya savunma anlamında açılınca kesiyorum muhabbeti. Diyorum bugün olumlu şeylerden konuşacağız, challenge.
Çünkü bir sonu gelmiyor, anlıyor musun abi yani?
Ha. Hizmet ediyorsun bir de o sisteme.
Ya tabii ediyorsun yani, bak bırak, kendi hayatının tanrısı sen ol.
Evet.
Lucifer var ya, diyor abi bırak bu işleri ya.
Hı.
Yani tam öyle aslında hani bırakacaksın ya, böyle bıraktın mı kendi hayatının tanrısı sensin yani.
Evet.
Birinin e, kazanıp kazanmaması hayatında inan çok şey değiştirmeyecek. Belki cebine iki T L fazla girir, belki az girir. Girer. Ama sen eğer kendine vakit ayırırsan emin ol ki cebine on lira girer.
Kesinlikle.
Ya tabii para kazanmayı bileceksin yani.
Bravo.
İnsanlar, ben niye devlet memuru olmadım? Hep kendime soruyorum. Yani istesem olurum. Vallahi olurum. Ben şu an otursam, çalışsam gerçekten olurum. Bende o şey var yani. Ben bir şeye böyle kafayı taktım mı yaparım yani. Ben sana Uğur abi ben işte doktor olacağım desem gidip olurum. Ama çok şey geliyor bana, düşünsene hani gidiyorsun beş altı yıl okuyorsun. Sonra işte doktor oluyorsun. Yok bilmiyorum o oluyor, bu oluyor. Bir statü için altı yedi yıl çalışmak çok şey. Yani şeyi de anlamıyorum. İşte direkt insanlar gidip sürekli iş arıyorlar. Çalışacak iş arıyorlar. Kimse kendi işini kurmanın peşinde değil yani.
Hmm.
Şey demiyor.
Bravo.
Hani ben şu mantıkla ilerlerim. Bir işe girdim mi başka bir yere kaynak oluşturmak için bir işe girerim.
Hmm. Aslında biri gelsin bizi kurtarsın mantığı. Bir patrona gideyim beni kurtarsın.
Ya tabii ki ben ben hep şey diyerim ki işte hayatımda iki tane kırılma noktası vardı. Bir başkasının gelip beni keşfetmeyeceğini fark ettiğim an. Biri de işte bir yardım gelmeyeceğini. Yani bir tanrı varsa o da sensin. Kendi hayatının tanrısı sensin. Tanrı sana yardım eder. Evet ama böyle bir iş yaptım, Allah'ım bana yardım et. Allah niye sana o şekilde yardım etsin ki? Eder. Eminim ki eder. Ama sen öyle her şeyi e, Allah'tan beklersen zaten sen hiçbir şey yapamazsın ki. Sen bir şey, bir çaba, bir gayret göstereceksin ki Allah da sana yardım etsin. Ben o zaman alayım cipsimi, televizyonun başına geçeyim. Allah'ım bana yardım et, bir işim olsun çalışayım. Ya Allah niye sana yardım etsin ya? Neden? Yani ama sen çalışırsan, çabalarsan, her gün işte bir yerden bir yere koşturursan Allah da der ki bak bu kul çalışıyor, buna yardım edeyim.
Hak edeni vereyim ha.
E tabii ki hak edene veriyor. O zaman ya ben şey kafasındayım zaten hani ya kast sistemi olması gerekiyor mu? O da var ya. Olmalı aslında biraz sistemin işlemesi için. İşte herkes doktor olam olmamalı. Herkes mühendis olmamalı. Sen herkes doktor. E diğer işleri kim yapacak?
Ama yani kast sistemde şimdi doktor olunca bütün profilin etrafında doktor oluyor. Hep de doktorlar üzerinden gittik. Doktorlardan özür diliyoruz.
Evet, doktorlar candır.
Ee, ya bu biraz da şeyden kaynaklı.
Gitmeyin bir yere.
Özne kendin olsa mesela sen gerçekten doktor olmak istesen, e, bir statü için doktor olmaya çalışmasan veya aile baskısıyla zoruyla ailenin statüsü toplum içindeki statüsü yüzünden seni harcamasa O zaman zaten öyle bir kibrin içerisine girmezsin. Severek yaparsın o doktorluğu. E şimdi bir vasatın içerisine giriyorsun. E diyorsun ki ya ben bunu zaten istemiyordum ulan, okuduk da yıllarca falan, iyi de kazanıyoruz. E devam edeyim. E o vasatı bertaraf etmek için ne yapacaksın? Bir şekilde onu örtmek için işte ben doktorum. İşte benim yerim var. Ben bunlarla takılırım. E başka bir şansın kalmıyor. Bu hep vasatı, özne sen değilsen vasatın içine düşmek zorundasın ya.
Evet. Çok değişik ya. Çok değişik olaylar ama işte dediğim gibi. Olay sende bitiyor ya. Boş ver her şeyi aga.
Ha.
Yani bırak her şeyi gitsin ya. Bana ne yani o şey olmuş, bu olmuş, bu bunu öldürmüş ya. Bana ne? Ne değişecek İstanbul'daki bir adamın bir kadını öldürdüğünü haberini görmem? İnsanlar şey diyecek yani ya sen de abartıyorsun şey değil abi. Yani sürekli olumsuz haberleri izlemeye devam edersen algoritma sana sürekli olumsuz haber gösterir. Ve sen sürekli o olumsuz haberleri zihnine koyarsan sen de artık olumsuz.
Ve aslında olumsuz haberlerin reklamını yapmış oluyorsun.
Ve sen de artık şey oluyorsun. Sen de o olumsuzluğun bir parçasısın.
Yani mekanizmaya baksana mesela, sen o haberi okuyorsun. O haberi okuman bir reyting. Reyting aldığı için o gazeteci o tip haberleri yapmaya devam ediyor.
Evet.
O tip şeyler gözüktükçe insanların kafasında öyle bir algı oluşuyor ve başka bir adam başka bir kadını öldürüyor. Sırf o haber reyting aldığı için. Değişik. Bence derinlemesine düşünmekte fayda var. Ee, olumsuzlukları bırakıp bugün olumlu challenge. Ne yapıyoruz? Para topluyoruz.
Para topluyoruz bugün.
Hadi bakalım.
Dün bir yağmur yağdı. Bu ara sohbete daldık, onu anlatacaktım. Dün bir yağmur yağdı. Bir yağmur yağdı. Yok böyle bir şey ya. Böyle camdan bakıyorum diyorum Allah'ım şimdi bir yer kopup gelecek aşağı yani. O seviye yağıyor.
O yağmurda da bir yer kopmaz biliyor musun?
Nasıl kopmadı valla.
Dur bakalım, heyelan yağmuru görürsen ne tepki vereceksin merak ediyorum ya.
İşte heyelan, dün de heyelan şey verilmişti.
Aynen. O dün yağan yağmur var ya, onun aşağı yukarı beş altı katını düşüneceksin. Yani şöyle, şuradan seninle konuşurken senin beni duymaman lazım. Yağmur sesinden. Dur bakalım. İnşallah görürsün mü görmezsin mi diyeyim.
Valla zaten her şeyi görüyoruz. Bari onu da görelim.
Bir onu <laughs> görelim tam olsun da.
Vallahi onu da bir görelim bitsin.
Aynen.
Evet, bugün böyle bir sohbet ettik.
Bir, ya bir kulağımızın arkası kaldı. Onu da görelim bakalım.
Aynen.
Aynen. Şimdi gidelim şey yapalım. Likapa toplayalım. Daha kargoları falan göstereceğiz. Ee, bugün biraz da üretelim ya. He. Ee, tamam aynen. Bugün böyle muhabbet sohbet oldu. Biz şimdi başka işlerimiz var. Onlar belki farklı bir video içerik yaparız.
Aynen.
Ee, kendinize iyi bakın. Yani gerçekten kendinize iyi bakın abi. Senin algın dünya.
Ve sizin yorumlarınızı da bekliyoruz.
Dünya başka bir şey değil.
Vallahi ben bu konuyu hatta biz bir ara böyle podcast gibi konuşacağız da. Bugün böyle bir yüzeysel girdik.
Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Hepsini okuyup likelayacağım.